Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla En Güçlü Savaş Alanları savaşacağız. Ben Saitama'yı alıyorum yani. Stronger Zero. Arkadaşı sen ne alıyorsun kanka? Sen de ne alıyordun bakayım ismine?
Şey, bıçak ustası.
Blade Master.
Yani.
Tamam hadi. Şimdi başlayalım arkadaşlar. 3, 2, 1 kaçla kanka. Ben normal 5 tur PvP atacağız. Ben her tur farklı karakter seçeceğiz. Bu arada killleri de göstereyim. Bu arkadaşım normalde iyi oynuyor. O yüzden PvP atıyorum. Yoksa böyle killi biriyle PvP atmayı sevmiyorum. Ben yine ismim Roblox ismimi bırakacağım. Bir de arkadaşlar bir tane arkadaşım var Eren. Onun da YouTube kanalını sabitlerim. Ona da izleyebilirsiniz. O da eğlenceli videolar çekiyor.
Ay abi vuramadım.
Ulti yasak, haberin olsun. Ulti atarsak zaten ben tek atarım biliyorsun. Ha vuramadım.
Atamadım, doşladım ya.
Sen de benimkini dodge'ladın. Bu sıkıntılı ya. Bu özel güç sıkıntılı. Bu karakterde ben de çok iyi değilim arkadaşlar.
Boşalttım yanlışlıkla.
Çünkü çok oynamadım. Ama en iyi oynadığım karakter Strong bir vurma kanka. Hero Hunter. La bir vurma dedik ilki.
だって君弱いもん。
Neyse arkadaşlar diğer karakteri seçeyim. Şimdi görecek bakalım.
Ben de reset atayım. Karakter.
Değiştireceğim mi karakterini?
Bas. Haha değiştirdim. Bahsi. Dur bir dakika, oyunu bir İngilizce alayım.
Hayır, seni öldürmeden aynı karakterle oynaman gerekiyor illaki. Seni öldürürsem değiştirebiliyorum.
Aynı karakteri mi seçeceğim?
Hı hı. Seni öldürürsem.
Neyse seçtim.
Gel. Başla deyince dur. Dur.
Ha, bekle özelliğim.
Tamam. Ha, dur. Sen başlamıştın, bana ne? Lan!
Ya.
Yanlış. Karakteri unutmuşum kanka ya. Bütün karakterlerle oynadığım için karakteri unutuyorum. Yanlış tuşlara basıyorum.
Kanka benim yakan blade'im açılırsa ne olacak?
O haksızlık olur.
O zaman sen beni öldür.
Yakan Blade'in nasıl açılıyor ki?
Kanka sana canın kırmızı kalınca açılıyor.
Tamam, benim canım kırmızı kalmaz ki. Bu karakterde benim canımı kırmızı bırakman imkansız kanka. 2v1 girmen gerekiyor canımı kırmızı bırakman. Lan kanka orada öldürmüştüm de skill'i sonradan kullandığım için. Arkadaşlar şu anda kombom spam'a dönüştü çünkü bütün güçlerim başta güçlerimi dodge'ladı ya. Tam direkt öldürüyor. Kanka bu kadar şu şey vurun. İkimiz de aynı sayılan aynı güçleri attık. Çöp kutusu pat. Neyse çöp kutusu yasak olsun.
Ha, öldüreceğim.
大丈夫よ。だって君、弱いもん。
Öldüm. Şimdi karakter değiştirdim.
Tamam gel.
Build değiştirdim arkadaşlar.
O ne?
Dur. Ha, değiştirdim. Hepsi silecek.
Tamam ben böyle devam ederim. O zaman
Hayır ya.
ha güç kullanmadan. Hayır.
Hayır, yanlış yaptım.
Onu bana atsaydın var ya şu anda sana combo çekmiştim.
Bu karakteri pek sevmiyorum.
Şu anda boş boş skill kullanıyorum biliyor musun?
Evet.
Satunami mi? Satunami'ydi onun ismi. Sutunami mı? Satunami herhalde.
Değil mi o?
Öyle hatırlıyorum. Bir tane kız karakterde de. Yeşil güçlü bir tane. Zaten gücü de yeşil.
Ha.
Ya sen kardeşim nereden geldin ya?
Evet.
Lan o 4 işe yaramaması gerekiyordu. Herhalde o 4 doşluyor da bu gücü.
Ya.
Bütün karakterleri sırasıyla alacağız. Tak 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 tak. O zaman diğer tur ultili savaş yapalım.
Ama yani benim ultim de olmadı.
Tamam, durmasını bekliyor o zaman.
Ama bir dakika. Şu kollarımı bir sıvayım.
Hangi karakter?
Ne Ninja.
Cyborg benim en gıcık olduğum karakter. Karşımda oynarken. Kanka inşallah combat şey yap, spam atmıyorsundur. Çünkü spam'a beni gıcık ediyor biliyorsun.
Evet.
Ama yani sen de bana spam attıydın da.
Ben sana spam atmıyorum. Özel güçlerim boşa gidiyor.
Ay şurada şurada.
Kanka dua et ki özel 4'ün şeyi sonu özel boşa gitti. Yoksa öldür, canını çok azaltmıştı o kanka. Hayır.
Ya.
Ha bak şu. Bu arada arkadaşlar eski hesabında daha çok kill vardı yani o yüzden iyi oynayabiliyor. Çünkü eski hesabında daha çok kill olduğu için. Ama benden her türlü azdı. 300 kill falan vardı eski hesabında.
Abi çalındı. Dur. Canlarımız eşit. Başlayalım mı?
Ben sana bak şimdi. Q'yu ve aa, gel vur lan. Kanka hayır boşa gitti.
大丈夫でしょ。
Kanka nasıl ya? Kanka spam atma demiştim ama sana.
弱いもん。
Şimdi ben ne seçeceğim göreceğim. Ben de Dead Ninja'ya karşı Dead Ninja lan. Gel. Can doldurmak yasak, haberin olsun yani. Ölünce o hangi güçtü?
Can doldurmak niye yasak oğlum?
Yok kanka hayır. Yani reset atman yok. Yani can doldurayım bekle kanka olmuyor.
Ha. Ama yani benim seni öldürdükten sonra benim canımın olması lazım değil miydi?
Yok hayır öyle olmuyor. Ben Dead Ninja hiç o kadar iyi oynayamıyorum. Ama Çığ'dan daha iyi oynayabilirim.
Ama yani mesela tanıtabilirsin de.
Abi nasıl tanıtayım oğlum? Adamlar izliyorsa biliyordur demektir.
Özelliklerini söyle.
Oğlum Türkçelerini bilmiyorum ki. Kanka hayır ya.
Atamadım atamadım.
Hayır kanka, bu Dead Ninja vs Dead Ninja çok kötü oluyor biliyorsun değil mi?
Aha. Hayır öldüm öldüm öldüm.
Bıraktım bilerek. Şimdi ama öldüreceğim seni büyük ihtimal.
大丈夫でしょ。
Lan oğlum ya kanka seni bir daha bırakırsam. Ne diyeyim sana? Gel.
Seçtim la.
Kanka kitli paralı olanlardan.
なんでしょう。だって君、弱い。
Öldüm öldüm.
Yeni karakter seç.
Cyborg seçtim.
Cyborg'la bunu yenmem ihtimali var. Kaçma. Kaçan Cyborg'lar.
Ya oğlum bu kadar gidiyordu değil mi ya?
Sen ta oraya uçabileceğini mi sandın? Bu özel gücü en sevmediğim özel gücü.
Ha şu KJ var ya, onu nasıl alıyoruz ya?
Kanka o daha gelmedi.
Hayır kanka, bir tane oyuna girip alabiliyorsunuz diye bir şey diyor da.
Ben aldım ki onu.
Aldın mı?
Şu anda da. Sana öğreteyim mi?
Öğretsene.
Tamam bekle.
Videodan sonra öğret.
Ben o oyunu biliyorum. Kanka hiçbir skin.
Şu anda kaç kaç?
Şu anda kanka sen kaç kere kaç kare kaç.
Kanka ben sana 3 kere aldım.
Ben seni 3 kere aldım, bu 4 olacak. Kaçma kanka, kaçmak yasak dedim ya.
Bir dakika ananız.
Kanka aynı candan başlayacağım.
Başka oyun attı.
Ya gittin ona mı tıkladın kanka? Aynı candan başlatacağım seni.
Evet. Gel.
Gel vurma bana, ben sana vuracağım. Canını hatırlıyorum.
Senin de canın şeydi.
Aa, global mi? Başla.
Ben sana vurduydum diye hatırlıyorum yani.
Kanka işte sana vurunca canım doluyor. Lan!
Ne oldu kanka? Global diye bir şey geldi. O mesaj neydi?
Tıklamana gerek yok ona. Onu ben de bilmiyorum ama.
Ha şey diyor ya.
Global maç amayın.
KJ'yi alabiliyoruz diyor. Yok ya yerde bir tane teleport yazıyor ya.
Ne alaka kanka, mal mısın oğlum? Kanka mal mısın? KC'yi alabiliyor.
Öldüm öldüm.
Kanka kaçma işte. Tamam öldürdüm seni.
Ya ben de o özelliğini hiç sevmiyorum var ya.
Bu arada bu yeni gelen özellik. Şimdi karakter değiştir.
Değiştirdim.
Ne aldın?
Söylemeyeyim.
Bildim. Biliyorum şu anda.
Başta.
Ben bunu indiririm ki otomatikman keserim.
Sen bununla beni kesemem kanka, ben sana söyleyeyim, imkansız. Benim en iyi oynadığım karakterle sen beni mi keseceksin? Gel kes, sana bu karakteri öğreteyim.
Ya o karakter bende yok ki.
Hayır, öğreteceğim. Bu karakteri değil. Senin şu anda kullandığın karakter. Ultiyi kullanabilir miyim? Bunun ultisi bir bok yap.
Ha, kullanma.
<gasps> Lan ultisi gelmiş bunun. Oha. Bunun ultisi gelmiş kanka. Bir dakika, bakabilir miyim neler var? Bir dakika dur.
Ama senin canın doldu.
Dur dur. Hayır, bu normal. Ha, Dragon Death Tracing. Bu daha çok hasar verir.
O zaman sayılmaz, öldür öldür.
Sen de ulti aç. Sen de ulti aç.
Aynı can. Benim ultim yok ki kanka, hani oyundan çıktım ya, gitti.
大丈夫でしょう。
Hamza, senin canın baştan
Öldür tamam.
君、弱 い
başlayacak. Ya da ben seni bunu...
Senin de yarıydı. Benim de yarıydı.
Ben bunu kes... Oğlum ne alaka, baştan başla. Neyse, ben seni kesmiş olayım. Değiştir karakterini. Ben de değiştireyim. Şimdi istediğin karakterle oynayabilirsin.
大丈夫でしょう。
İstedim.
だって君、弱いもん。
Söylemeyeceğim ama.
Ama benimki gözüküyor ki.
Dettin, tamam. Gel. Sen benim ne olduğunu bilmedin.
Yanlış seçtim, yanlış.
Dur, hayır, değiştiremiyorsun artık. Dur. Benim karakterimi gördün.
Vallahi yanlış seçtim bak.
Benim karakterimi gördün.
Hayır görmedim.
Ya bana ne? Benim karakterimi gördün.
Oğlum vallahi ya.
Sus. Kanka gelme sen.
Ne?
DC'ye gelme.
Ya.
Video çekiyorsun işte. Neyse sen de gel oyna.
Neyse oraya kesersin. Mustafa bir tane daha arkadaşımız geldi diye.
Mustafa gel kanka.
Selamünaleyküm.
Gel kanka, çok bağırma, video çekiyorum da. Baskın mı yapıyorsun oğlum sen?
Var.
Mustafa.
Aga
Kanka sen kaç
ben sadece
Bağırma, bağırma, çok sesin geliyor. Kanka o zaman ne yap söyleyeyim mi? Birbirimize spam atıyor muyuz diye söyle.
Kim?
Şu benim aldığım karakter alman yasak oluyor.
aga ben telefondan geliyorum.
Haberin olsun.
Telefon niye geliyor lan?
Birbirimizin karakterini almamız yasak oluyor.
Donuyor. Ve ayrıca ses gidiyor.
Kanka ben 3 karakter seçeyim mi? Biri bak ben 3 karakter seçiyorum, sen 3 karakter.
Bilgisayar kötü.
Ben The Stronger Zero, Hero Hunter, bir tane de Wild Martin Arist seçiyorum. Sen de seç karakterlerini.
Late
Oo beyler, The Stranger San Andreas mı oynuyorsunuz?
kanka.
Aha. Video çekiyoruz.
Sonradan da Deat Ninja, sonradan da şey
Cyborg mu Brutal Demon mu?
Will Pies. Will Pies.
Blade Master.
Yanma bana.
O zaman ben Cyborg'u seçiyorum, sen de Brutal Demon.
Ha, bekle vurma da yani seçeyim. Hani ben daha seçmedim ya.
Hayır hayır, şu anda oynuyorsun ya. Şu anda oynuyorsun ya. Ha doğru, sen seçmedin. Neyse gel seni. Gel açık sunucuya gireceğiz arkadaşlar şimdi.
Öldür.
Bir tane seçin. Ben Stronger Zero seçtim. Ya da ben şey iki tane karakter seç. Ben Stronger Zero ile Hero Hunter'ı seçiyorum. Sen de iki tane karakter seç. Mustafa da seçsin, oynayak işte.
Blade'de ne seçsem Blade'le. Blade'de The Ninja.
Tamam. Şimdi açık sunucuya gel.
Arkadaşlar bakın buraya kim geldi? Ne haber?
Beyler açık sunucuya giriyor.
Şampiyon.
Aa Evren burada lan.
Tak tak.
Evren burada. Gel Evren'in arkadaşları kesek. Beyler gelin giriyoruz. Girişimizi yapıyoruz.
Tak tak.
Beyler giriyoruz. Seç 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 seç.
Alo Mustafa sesini niye kapattın oğlum? DC de yok sandım lan.
Beyler gel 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 gel. Birini kesiyorum, birini kesiyorum. Gel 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 gel.
Gel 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 geldim geldim geldim.
Beyler Sage diye birini kesiyorum. Gelin beraber kesek. Üç kişiler kanka şey.
Dans ediyor oğlum bunlar.
Lan Çiço yardım et. Musa gel. Mustafa en iyimiz kardeşim.
Aras ben de 1'e 3.
Mustafa gel sen kes, ben saldım sana. La beni kesiyorsun mal.
Kanka ben de 1'e 3 giriyorum. Kanka 1v4 oldu. Adam ulti açtı.
Arkadaşlar nasıl? Gel gel gel, sikeriz kanka adamı. Gel gel oğlum, yardım et Mustafa.
Yardım et Aras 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 Aras.
Arkadaşlar.
Mustafa.
Çö ben seni keseyim mi? Gel çök ben keseyim seni. Adama kill gelmesin. Adam seni. <gasps> Meteor girdi arkadaşlar.
Oyundan çıktı.
Ha, iyi var.
Oyundan çıktı.
Ben bunu seçtim. Aa sakın oraya oturmayın arkadaşlar. Oraya oturan. Çö sal bakayım.
Edit Gamer kim lan? Pardon.
Evreni kessek mi? Ama Evren sonra üzülür der ki niye evreni kesiyorsunuz? Ha, Evren'e yardım edelim. Çık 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 Evren. Of Evren Deadly Ninja oynuyormuş reis. Aa, ne yaptın lan? Arkadaş öldürmeyeceğim. Hayır vuramadım. Kanka bu ne?
Kanka.
Kanka adam çok pis vuruyor.
Aras adam beni kanka keltoş yaptı.
Oğlum bir adamın pingi ne lan?
Adam beni
Abi videoda göreceğiniz adamın bir pingi var. Görmem lazım. Adamın bir pingi var. Adamı öldüremiyorum oğlum o yüzden. Ey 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 ey. Lan kanka hayır ya.
kanka bak adam
Öldüm, adamın içinden geçeceğim. Evet.
çekilsene oradan bir.
Şu gel gel gel. Şuna gel, tam sana adam buldum. Gel şunu kes, şunu şunu.
Adam benim saçımı kesti salak. Baksana keltoş kaldım.
<laughs> Kanka ona ben o emote oturma demiştim ben sana. Şuna saldır, şuna saldır.
Geldim Aras çekil ama sana da vurabilirim yani.
Kanka bu adam ne ballı he. Bende böyle bal yok arkadaşlar, görmeniz lazım. Şu ne yaptın?
Oha.
Ben gidiyorum abi buradan. Ben gidiyorum.
Adam da Allah'ın balı var yani.
Ben gidiyorum <laughs> kanka, sen spamını at, öldür onu bir şekilde. Mustafa yardım edeyim mi?
Ulti açtı, ulti açtı.
Kanka onun ağzına sıçacağız derken adam ulti açmış, sen değil.
Mustafa, Mustafa help! Mustafa, Mustafa.
Geldim kanka. Ya amına koyayım, 2 dakika AFK bırakma. Pardon. Mustafa ya 2 dakika AFK bırakmadılar ya. Kanka ona oturun. Lan sal sal. Senin yüzünden gebereceğiz şimdi. Adamın ultisi boşa gitti.
Çekilse onun belasını yiyeceğim.
Oğlum sesimi şimdi açtığımı fark ediyorum. Ben de diyorum niye 2 saattir beni duymuyorsunuz?
Komik kapalı dedim ya.
Mustafa. O adamı kesiyorum kanka. Ulti olmayınca ne bak yiyeceğini anlayamadım.
Mustafa adamla beni yani.
Kanka adam da hayatın balı var amına.
Oğlum ben 1500 kişiyi kestim, size söyledim.
Tamam.
Siz duymuyorsunuz ki beni. Acaba sesim kapalı olduğundan falan olabilir mi?
Hayır hayır. Evet sesim kapalıydı.
Ben keseyim mi?
Hadi kes gel.
Şu beyler, şuna Allah'ın kimi yardım eder? Allah'ın kulu. Hangi Allah'ın kulu yardım eder?
Bak dur dur durdurayım ben, sen kes.
Lan Mustafa yardım et amına koyayım. Ölüyorum. Ölüyorum, yardım et. Mustafa yardım et. Ben keseyim abim onu.
Evet. Hayır ben keseceğim.
Onları sikeyim. Ben keserim vallahi. Çok güzel bal gibi keserim onu.
Hadi kesin oğlum şunu.
Lan oğlum ben niye öldüm lan şimdi?
Hayır, canım oldu ya.
Alacağım ki intikamını.
Arkadaşlar Hero Hunter girdi. Ay. Adamı öldürmeseydik üstünde şey var da.
Ya bundan sonra bırakmayacağım sizi ya.
Bilirsin mi daha?
Ya bırakmayacağım.
Beleşkil nerede? Görürsen alırım. Allah.
Sen geldin istedin ha.
Hayatta zaten beleşkil dünyanın en zor şeyi beyler.
Öldüm.
Beleşkil buldum beyler.
Mustafa.
Adamın ağzına sıçıyorum beleşkil çünkü.
ないでしょ。だって君、弱いもん。
Of enayi kalı. Kardeş hayırdır?
Hayır, o benim arkadaşım, vurma. Temizlik yapıyor.
Kanka yardım edin yardım.
Ya dur ben de şey. Ha, fotoğrafı çekeceğim Çiço.
Amına. Aa adam korkudan oyundan çıktı easy.
Bak sana benziyor.
Ay çocuk var.
Thank you falan. Thank you şu sen kime thank you yazıyorsun oğlum?
<chuckles>
Dur bir saniye.
Adam beni tıraş etti de baksana tıraşına. Mustafa tıraşın nasıl olmuş?
Gerizekalı keltoş olmuşsun, sıfıra vurdular. Eren'i de ekleseniz oğlum.
Oo.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Allah'a emanet olun. Discord'umu ismimi buraya bırakırım Eren.
Ay abi, bu senin içinden geçmeyi
Oynarız.